Almaya cesaret edemiyordum. Kendime çok kızdım.
Ay ne olur kırılmamış olsun.
Bir de taklidini yapayım mı burada? Ukraynalı kendisi. Meryem yavrum.
Netflix'e giresim gelmiyor artık.
Hayatımda hiç denemezdim büyük ihtimalle bu kadar boş vaktim olması.
Bugünün işini yarına bırakma. <laughs> Gerçekten öyle.
Biz ne zaman ne yapmak istersek o zaman yapabiliyoruz diye düşünüyorum.
Toplu birileriyle yapmayınca böyle keyifli olmuyor.
Hepimizin içindeki sanatçı o ruh çıktı ortaya.
Umarım Adana'da güneşi ateş edenler bile şu an güneşi çok özleyip özür diliyordur.
Herkese yeniden merhabalar. Hoş geldiniz. İnanılmaz heyecanlıyım çünkü işinde çok yetenekli ve gerçekten çok emek veren dokuz influencer artı bir ben. Harika bir içerik hazırladım sizler için. Bu arada bu içerik James Charles'ın videosuyla patladı ve bunun gibi bir sürü collab videosu da çekilmeye başlandı. Biz de deneyelim istedim. Biz de deneyelim. Bizim neyimiz eksik dedim. Şöyle arkanıza yaslanın. Elinize çayınızı kahvenizi alın. Bu videonun tadını çıkarın. İnanılmaz heyecanlıyım ve ilk ismimle başlıyorum. Tahminlerinizi alayım. Evet evet sen doğru bildin. Merve Özkaynak. Siz hazırsanız ve en önemlisi Merve hazırsan.
Hazırım, bekliyorum.
Öyleyse Merve'ye çok sevdiği bir fondöten gönderiyorum. Ve işte geliyor.
En sevdiğim fondöten. Evet, şimdi hemen makyaja başlayalım. Bu fondöteni niye çok seviyorum? Biraz ondan da bahsedeyim. Eğer sizin de cildiniz benim gibi karma ya da yağlıysa, karmadan biraz yağlıya dönükse, e, herkes gibi tabii ki böyle pudra formlu fondötenleri çok seveceksinizdir. Genelde böyle havalar çok sıcak olduğunda aslında bu kadar e, pudra formlu ve e, kapatıcılığı yüksek fondötenler kullanmamakla birlikte video çekeceğim zamanlarda e, çok güzel oluyor. Mermer gibi bir cilt yaratıyor hakikaten. Şimdi o yüzden Merve sağ olsun ki o ıslak ten sever. Bana bunu verdiğin için teşekkür ederim Merveciğim. Bakar mısınız hemen anında mermer. Ay karantina günlerinde ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günleriniz bilmiyorum. Ama ben e, açıkçası artık böyle çok ufak ufak gerekli olduğu durumlarda ofise geliyorum. Ama böyle tamamıyla kendi arabamla gidip yine e, kendi arabamla dönerek sadece işlerimi halledip dönüyorum. Onun dışında tabii ki yüzde doksan dokuz herkes gibi, hepiniz gibi ben de evdeyim. E, geçen Instagram'da da paylaşmıştım hatta, böyle bitkilerle uğraşmak bana çok çok iyi geldi. E, daha önce çok sık seyahat ettiğim için e, Melisa falan hayatımda yokken şey yapamıyordum. E, bitki almaya cesaret edemiyordum. Çünkü tatile gittiğinizde gerçekten birine anahtar bırakmanız gerekiyor ya da e, teknolojik şeyler kullanıp böyle sulamanız lazım. Yıllarca hep bitkisiz yaşadım o yüzden, kendime bakabileceğime güvenmediğim için. Şimdi artık on tane bitkim var. Her gün onlarla uğraşıyorum. Gerçekten müthiş bir terapiymiş. Yıllarca bitkisiz yaşadığım için kendime çok kızdım. Hala bir bitkiniz yoksa, <laughs> bir salon bitkiniz, çiçekleriniz mutlaka ve mutlaka tavsiye ederim. Evet, seviyorum bu fondöteni ya hakikaten. Şimdi Kapatıcımı da sürüyorum. Bu kapatıcı da kimin biliyor musunuz? Meryem'in. <laughs> Meryem'cim kapatıcım bende kalmış. Dur önce ben süreyim. Bir yandan da sana uzatıyorum.
Aa, Merve, en sevdiğim kapatıcı gerçekten sende mi kalmış? Şimdi ben de Merve'nin kaldığı yerden makyajıma devam ediyorum. Evde e, tek başımaydım bu evde kal çağrılarının olduğu dönemlerde ve karantina döneminde. Gömleğimden de anlayacağınız üzere böyleydim ben. Tam olarak buydum. Ama bana ne kattı derseniz e, yemek yapmayı öğrendim. Yani fena yapmıyorum artık. Hatta güzel bile yemek yaptığımı düşünüyorum. Bilmiyorum, kendi yemeğim olduğu için mi öyle hissediyorum ama yaptığım yemekleri gerçekten beğenmeye başladım. Öğrenme, yeni hobiler denemeye çalışıyorum. Resime başladım. E, resime devam ediyorum. Boyama olayına aslında merak sardım. İnanılmaz bir meditasyon oluyor bence. Evde çok sıkıldığım bir dönemde e, evde ahşap olan, işte boyanabilecek olan her şeyi boyadım. Böyle mataram vardı, e, termos vardı, termosum vardı. Termosumu bile boyadım arkadaşlar. Daha sonra en çok neyi özledin diye sorarsanız ama gerçekten şöyle dışarıda güzel, en sevdiğim böyle restoranlardan birisinde kahvaltı etmeyi çok özledim. Çünkü ben bir kahvaltı insanıyım. Hem böyle sağlıklı bir kahvaltı. Avokado tostlar, böyle scrambled egg'ler olsun. Bunları evde de yapabiliyorum bu arada. Çok güzel avokado tost yapıyorum ama böyle dışarıda yapsın ya. Birisi benim için yapsın. Birisinin bana hizmet etmesini özledim ben sanırım arkadaşlar. Eve gelen temizlikçi ablamı çok özledim. Nadia. Biraz taklidini yapayım mı burada? Çok iyi yapıyorum. Ukraynalı kendisi. Meryem yavrum. Ne yapmışsın? Buraları iyice dağıtmışsın. Bir haftada bu, burası ne hale gelmiş böyle? Sürekli böyle konuşurduk. Çok özledim onu ya. En özlediğim isimlerden birisi. Daha sonra en sevdiğim kahve zincirine gidip bir kahve almayı, böyle ice americano almayı özledim mesela. Yani dışarıda bir şeyler yapmayı çok özledim. Çok basit sayılabilecek şeyleri özledim aslında galiba ben. Concealer'ımı da sürdüm. Ben iki Merve arasında kaldım. Merve Özkaynak ve Merve Kutlu. Bence bir dilek tutmam gerekir. Şu anda bir dilek tutuyorum. Dileğimi tuttum. Şimdi Merveciğim sana ben de bu far paletini yolluyorum. Ben çok seviyorum bu far paletini. Hangi tonda makyaj yapacağına karışmayacağım. Umarım yakalayabilirsin. Atıyorum.
Meryem içerideyim, bir dakika.
Atıyorum. Yakalaman gerekir bak, kırılmasın palet.
Hayır bir dakika dur, geliyorum.
Yakala. Hop.
Yetişemedim. <laughs> Ay ne olur kırılmamış olsun. Açamıyorum şu an. Da da da. Vallahi taş gibi maşallah, hiçbir şeyciklerde olmamış. Teşekkür ederim Meryem. <laughs> Bir de dileğin umarım kabul olur. Bence yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz dileğin kabul olacak. Çünkü bir isim Merve Özkaynak, bir isim ben. Melek gibi insanlarız. Kuzucuğum teşekkür ederim, beni makyaj konusunda özgür bıraktın ama yani şu paletle Aman tanrım. Şununla başlayayım, aynen. Bu karantina süreci bana iyi geldi diyeceğim. Şaşıracaksınız. Bu dönemde yapamadığım bir sürü şey vardı. YouTube'dan dolayı Instagram'da çok aktif olamıyordum falan. Ya da işte TikTok hesabı açmak istiyordum. Ama buna vaktim gerçekten yoktu. Bu sefer vakit bulabildim ve her şeyi böyle içime sinerek yapmaya başladım. Evet, kendime bu süreçte çok zaman ayıramadım. Herkes dinlendi, farklı şeylerle uğraştı, işte resim yaptı, bol bol film, dizi izledi. Ben sadece içerik ürettim diyebilirim. Şunu mu alsam, şunu mu alsam? Şunu alayım ya. Doğruya doğru kendime zaman ayıramadığım için bir miktar üzgünüm. Ama işime yoğunlaştığım için de içim çok rahat. Kapatıcımdan şöyle fırçamı alıp şuraya bir fıt diye keseceğim şimdi. Şu rengi alayım bir. Bu videoya yakışır bir makyaj yapıyorum. Kendime de şöyle zaman ayırabildim. Yemek yapmaktan çok zevk aldığımı fark ettim. Spora başladım. Vakit bulabildikçe sürekli zumba yapıyorum. Ve bana gerçekten çok iyi hissettiriyor. Dans etmeyi zaten çok seviyordum. Bir de üstüne kilo verdirdiğini düşünürsek yeme de yanında yat. Zaten artık yeme Merve. Yeme. <laughs> Her ne kadar durumlar esnetilse bile ben bu karantina sürecime devam etmeyi planlıyorum. Bir de genetik bir hastalığım olduğu için alerjik astım, bronşit. Beni bu konu birazcık daha geriyor. Evet, belki yazımızın bir kısmı gidiyor ama sonrası bize kalıyor arkadaşlar. Hem çevrenize hem kendinize çok duyarlısınız bu konuda. Buna gerçekten eminim. Bayağıdır böyle vişneleşmemiştik ha? Vallahi özlemişim. Jilet bir eyeliner istiyorum. Eyeliner'ı Çağla'ya atıyorum. Hazır mısın?
Üzerime bir eyeliner atıver Merve. Çok saldım kız.
Yemin ederim yedi aylıksın ha. <laughs> Geliyor.
Hop! Nasıl da yakaladım. Benim çok sevdiğim bir eyeliner'ı bana yolladı Merve. Beaulis'in Gladed eyeliner'ı. Biliyorsunuz ki ben fırça uçlu eyeliner'lar seviyorum. Şimdi malumunuz hepimiz karantinadayız ve bu karantina döneminde ben neler yapıyorum? Aslında ben genellikle YouTube'a video çekip editlemekle uğraşıyorum ve yemekleri evde yaptığım için bayağı zamanım gidiyor aslında. Yani çok da böyle bir sıkılmaya vaktim olmuyor. Bir yandan da iyi geldiğini düşünüyorum bu sürecin. Evde yapabileceğimiz şeyleri keşfettik ve bu süreçte zaman ayıramadığım birçok şeye zaman ayırmaya başladım aslında. O yüzden keyifli ve verimli geçiyor. Ama hala dışarı çıkmayı, arkadaşlarımla rahatça, özgürce buluşup eğlenmeyi çok özlüyorum. Bir de bir şey yasak olunca daha da ilgi çekici <laughs> oluyor ya. Daha öncelerinde de mesela bazen dört gün evden hiç çıkmadığım oluyordu falan filan ama bu kadar dikkat etmiyordum. Yani gerçekten evde dört gün geçirdiğimi düşünmüyordum. Merve ile yolda kaybolmayı bile özledim. Gerçekten bakın, navigasyonun bizi bir oraya bir buraya atmasını bile özledim. Bir de çok sıcak olmaya başladı artık. İnsanın dışarı çıkası geliyor. Eyeliner bahane, sohbet şahane. <laughs> Çünkü şu an gerçekten sohbet ederken eyeliner çekemiyorum. Mesela yurt dışına çıkmak istiyorum ve bunu dil eğitimi almak için istiyorum. Bu karantinada eve kapanınca şey oldum böyle. Ya yapmak istediğin ne varsa yap Çağla. Bak bir anda elin kolun bağlandı ve hiçbir şey yapamıyorsun. Yani demek ki zamanında bazı şeyleri değerlendirmek gerekiyor. Hiçbir şey ertelememek lazım. Ben çok fazla erteleyen bir insanım. Bu süreç bana bunu öğretti. Hiçbir şey, yani bugün işini yarına bırakma. <laughs> Gerçekten öyle. O yüzden ilk fırsatta Çağla kaçacak. Vın turizm dedi ve yine erteledi de olabilir bu arada. Kendime hiç güvenmiyorum. Bu maskarayı çok güzel kirpikleri olan ve asla takma kirpiğe <laughs> ihtiyacı olmayan bir arkadaşıma yolluyorum. Melis'cim orada mısın? Bak yolluyorum. Benim kirpiklerim ağlıyor şu an.
Çağlacığım evet en sevdiğim maskaraydı. Hemen senden bunu alıyorum. Maskaramı sürerken size karantinam nasıl geçiyor biraz ondan bahsedeyim. Ben normalde yemek yapmasını hiç bilmeyen bir insandım ama bu karantinada o kadar güzel şeyler yapmaya başladım ki artık ekmek bile <laughs> yapacağım yani. Kendi ekmeğimi yapabilecek seviyeye geldim. Fırında çok güzel yemekler yaptım arkadaşlar. Normalde hep böyle hazır yemeği daha pratik bulan, işte üşenen bir insanım yemek yapmaya. Çünkü tek yaşıyorum. İnsan tek yaşayınca, toplu birileriyle yapmayınca böyle keyifli olmuyor. Tek başına yaşayanlar biraz bilir diye düşünüyorum. Böyle canın istemiyor yani ama birileri olduğunda, toplu olduğunuzda gerçekten böyle güzel şeyler yapmak istiyorsun. O yüzden çok alışık biri değilim ama bu karantinada e, mecburiyetten de birazcık e, çok güzel şeyler yapmayı öğrendim. Kendime seramik hamuru söyledim. Bu sefer de böyle kendime takı tabakları falan yapacağım. Farklı fikirler var kafamda. Bilmiyorum, aslında normalde uzun zaman boyunca belki de halletmeyeceğim şeylerimi bu karantinada halletme fırsatı yakaladım. Evde mesela bir sürü kullanmadığım şey vardı. Onları falan sattım. İşte elimdeki böyle saçma sapan şeyleri evimdekileri attım falan. Kışlıkları kaldırdım ve gerçekten benim için çok faydalı bir karantina dönemi oldu. Tabii ki dışarıyı özledim mi? Çok özledim. Artık yavaştan böyle çıkmak istiyorum. Sabırsızlanıyorum ama tedbiri de şu anlık elden bırakmamak gerekiyor. Ben maskaramı sürdüm. Denizciğim hazırsan eğer sana kaş ürününü atıyorum, yolluyorum. Buradayım, yukarıda görüyor musun?
Hazırım Melis'ciğim.
Yakala.
Tamam, bekliyorum.
Bir, iki, dikkat et kafana gelmesin.
Güzel at o zaman. Güzel at.
Bir, iki, yakala.
Evet, şimdi sıra kaşlara geldi arkadaşlar. Bu karantina sürecinde benim kaşlarım ancak kuzen olabilirler arkadaşlar. Kardeşliği çoktan geçtiler. E, karantinada neler yapıyorum ben? Aslında başlarda böyle boş boş geçirdim diyebilirim. Böyle dizidir, filmdir. Onlarla çok fazla vakit geçirdim. Survivor çok izliyorum ve hiç kaçırmıyorum. Hangi takımı tutuyorsunuz merak ettim. Ben gönülleri tutuyorum. Bilmiyorum. Gönüllüler varsa şu videoya bir be- beğeni atın yani aramızda. Ondan sonra dedim ki bu böyle gitmeyecek ve kendimi sanırım geliştirmem lazım. Çünkü boş oturmak gerçekten insana zarar veriyor birazcık bence. Beynini falan uyuşturuyor sanki. O yüzden birazcık böyle yeni yeni şeyler denemek istedim. Böyle mesela şöyle sizlere göstereyim, yanıma aldım. Kaligrafi öğrenmek istiyorum ve böyle bunların template'leri oluyor internette. Bir tanesi işte.
Böyle bunlara başladım. Tabii elimdeki kalemlerle falan deniyorum. Kaligrafik kalemleri ayrı oluyor. Onlardan da edinip daha da güzel bir şekilde yapmak istiyorum mesela. Boş artık daha fazla geçirmek istemediğim için yeni şeyler denemeyi seviyorum. Mesela bu batik tişörtü de yeni yaptım. Son videomda da gösteriyorum nasıl yaptığımı. Bence çok güzel oldu ve hayatımda hiç denemezdim büyük ihtimalle bu kadar boş vaktim olmasa batik tişört denemi yapmayı. Ama bana yeni ufuklar açıyor gerçekten bir yandan da. Yani sürekli böyle isyan içerisinde dışarı çıkamıyorum diye bunu düşünüp kafayı takmak istemiyorum. Birazcık daha pozitif olmaya çalışıyorum bu dönemde. Yani ileride bugünlere baktığımda böyle çok üzülerek hatırlamak istemiyorum. O yüzden böyle bir yandan yeni videolar çekiyorum sürekli. Rüzgar'la ve böyle Göktürk'le ailecek böyle oturup etkinlikler falan yapıyoruz. Bu da birazcık aile bağlarını daha da güçlendirmesine yardımcı oldu bence. Kaşlarımı doldurdum. Hazırlar ve şimdi sıra geliyor bronzer'a. Melis'ciğim hazır mısın? Bronzer'ın geliyor.
Sıra geldi en sevdiğim kısma. Teşekkür ederim Denizciğim. Kontür ürünü tabii ki biliyorsunuz. E, geniş suratların ya da kendini inceltmek isteyen herkesin ortak sevgisi kontür ürünüdür. Bugün birazcık daha toz ürünlerle kontür yapacağım. E, malum beni bilenler e, biliyordur. Makyaj yapmak bir hobim. Karantinada aynı zamanda kendimi iyi hissetmek için bol bol da makyaja sardım kendimi. E, ne yapabilirim, ne edebilirim diye. Hatta şimdi de bir Gigi Hadid inspired make-up yapıyorum. Ama karantina bitince inanıyorum ki e, gerçekten makyaj yapıp dışarı çıkabileceğiz. Çok da uzun bir süre kalmamıştır diye umuyorum. Böyle zamanlarda kendinizi nasıl hissediyorsunuz aslında onu yapmanız lazım. Ben böyle biraz kilo aldım tabii, o yüzden de biraz kontür ihtiyacım olabilir. Ama biz ne zaman ne yapmak istersek o zaman yapabiliyoruz diye düşünüyorum. Ve sırayı Buket'e bırakıyorum. Çünkü allık kullanma sırası onda.
Teşekkür ederim. Buna gerçekten ihtiyacım vardı. Sorun bir neden diye. D vitamini eksikliği yaşayan bir insan olarak aylarca güneş yüzü görmüyorum. Vitaminimi alamıyorum ve yüzüm kızarmıyor doğal olarak. Güneşin o yakıcı yanını bile özlemiş durumdayım. Umarım Adana'da güneşe ateş edenler bile şu an güneşi çok özleyip özür diliyordur. Ve size şöyle bir dram hikayesi anlatmak istiyorum. Ben bu yıl kendi evime çıktım ve böyle nasıl heyecanlıyım. Okuluma daha yakın bir yerde oturuyorum. Şu an böyle diyorum, sabahları daha çok uyuyacağım. Okula çok rahat gideceğim. İşte arkadaşlarımla buluşacağım. Parti vereceğim falan, böyle nasıl mutluyum. Sonucu söylüyorum. İki aydır tek başıma bir artı bir evde şu koltukta oturuyorum. Gerçekten tek başıma bir annemle falan görüşüyorum. Bu yüzden bu sürecin şanssızlarından biri de ben olabilirim. Ama bence güzel değerlendiriyoruz. Yani baksana mesela şu an çok güzel bir collab videosu yapıyoruz ve hani içinde bulunmaktan da çok mutluyum. Başta bir çekindim, yalan yok. Çünkü ben bir iki yıldır makyaj videosu çekmiyorum ve şu an bu videoda çok güzel makyaj yapan insanlar var. Dedim ben yapmasam bunu ama allık denk geldi şükür. Alıp böyle resmen sulu boya yapar gibi sürüyorum. Çok mutluyum. Zaten hasret kalmışız. Böyle alıp alıp ben hep burnuma da sürüyorum allığı. Oh yarasın vallahi, şöyle şuralara da getiriyor. Evet, tamamız bence. Şimdi Hazal, sen zaten parlıyorsun ama belki ışıltına ışıltı katmak istersin diye sana highlighter'ı gönderiyorum. Tut bakalım.
Aa, dünyanın en güzel kızından paleti kaptım. Evet.
Başkasının kanalındayız diye biraz artistlik yapalım dedik. Selam. Öncelikle ben Hazal, eğer tanımıyorsanız. Ve Merve kankama teşekkür ediyorum bu videoda bana değer verdiği için. Çünkü inanılmaz derecede eğlenceli bir içerik ve bence karantinada eğlenceli içeriklere ihtiyacımız var. Değil mi dostum? Bir şey değil mi? Yemin ediyorum bu karantina olayı bana inanılmaz iyi geldi abi. Bana iyi geldi yani. Çünkü hayatı bir kardiyo gibi düşünün. Arada böyle bir durup dinlenmeniz gerekiyor. O nabzı bir düşürmeniz gerekiyor. Böyle bir nasıl desem bunalımdaydım. Canım sıkkındı. Ve karantinada içe döndüm. Erdim. Ve içe döndüğümde hayatımdaki eksiklikleri şöyle bir tarttım. Dedim ki
Karantinada herkes kilo alırken eğer sen verirsen bu fıstık gibi kızlara bir senede anca yetişirsin.
herkes kilo alırken başladım kilo vermeye. Dünyanın en güzel içe dönüşü oldu. Yani çok zekisin. Oo, evet, kendimizi parlattık parlattık. Onun dışında yani sizler neler yapıyorsunuz diye soracağım ama Instagram storylerinden takip ettiğime göre herkes aynı. Herkes bir şey boyuyor anasını satayım. <laughs> Hepimiz bir şey, hepimizin içindeki sanatçı o ruh çıktı ortaya. Ben ne yapıyorum? Bütün gün yatıyorum. Yemek yemiyorum. Bütün gün aç aç. Böyleyim. Herhalde bitirdiğim dizi sayısı bu arada on beş falan. Deli gibi B T S dinlemeye başladım mesela. B T S hayranı oldum. Artık ben de bir ARMY'yim. Günlerim genel olarak yani böyle geçiyor. Şu anda herkesin bütün <laughs> influencerlarında neler yaptığını aşırı derecede merak ettiğim için bir an önce İrem'e topu atmak istiyorum kardeşim. İrem. Rujum burada dostum. Sıra sende.
Teşekkür ederim Hazal. Bir dahakine daha yavaş atarsan çok sevinirim. Herkese selam, ben İrem Çalhan. Şimdi Merve'nin videosunda sizlere sevdiğim bir ruju tanıtmaktan gurur duyuyorum. Bildiğiniz gibi karantinada olduğumuz sürece çok makyaj yapılmıyor. Yapası gelmiyor kimsenin. Ama böyle fotoğraf, videolar için yapılıyor. Bronz bir makyaja kullandığım yaz rengi olan bir kırmızı göstereceğim. Aslında yaz rengi değil ama sade makyajlarda dudağımızı böyle kırmızı tutmayı seviyorum. O yüzden şimdi size bana Hazal'ın kafama attığı bir ruju tanıtacağım. Bu M A C'in C kırk sekiz numaralı ruju. Merve'ye de çok yakışacağını düşünüyorum. Şimdi rujumu sürerken karantinada ne yapıyorum, nasıl geçiyor günler hemen ondan bahsedeyim. Yani evden pek çıkmıyorum. Çıktığımda da ofise geliyorum veya tekrar eve gidiyorum. Gün içinde full spor yapıyorum. YouTube'daki izlemediğim video kalmadı. Netflix'e giresim gelmiyor artık. Hani böyle yapacak pek çok şey kalmadı. Ama her gün böyle işte kendime yeni bir uğraş bulmaya çalışıyorum. Mesela karantinadayken kitap okuyorum. Yeni filmler keşfetmeye çalışıyorum. Tabii sabrım kalmadı izlemeye ama onun dışında Deniz'le birlikte belgesel izliyoruz. Daha çok YouTube'a video atmaya başladım. Bu benim için güzel oldu. Onun dışında okulumu daha çok sevmeye başladım. Çünkü yattığım yerden dersleri dinliyorum falan. Benim için daha iyi oldu. M A C'in de Follow Your Heart adlı kalemini kullanıyorum. Yine rujla aynı tonlarda. Birazcık dudağımı üstten çiziyorum. Çizgilerim benim dudak kenarlarım bembeyaz. Onlar hiç görünmüyor. Bir de böyle azıcık dudağımın içine de sürüyorum. <gasps> Aşırı güzel oldu. Arkadaşlar uzun süredir sürmüyordum. Ben de bugün sürmek istiyordum. Video ile birlikte sürmek nasip oldu. Bayağı unutmuşum rengini, çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Merveciğim sana çok yakışacağına inanıyorum. Son olarak neden böyle bir makyaj seçiminden bahsetmek istiyorum. Ben de böyle abartı yüz makyajları ve göz makyajları pek güzel durmuyor. Ama rujda böyle birazcık daha uçuk renkler seçebiliyorum. Tenimi e, daha bronz ve sade tuttuğumda. O yüzden bugün de böyle kırmızı rengini kullanmak istedim. Ve bu rujla ilgili güzel bir şey söyleyeyim. Dişlerinizi sarı göstermiyor. <laughs> Sarıymış dişler. <laughs> Yok yok, çok göstermiyor. Merveciğim şimdi sahneyi sana bırakıyorum. Makyajın son adımını da ben yaptığım için çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Ve geri geldim. Bu videodaki bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum bana değerli vakitlerini ayırdıkları için ve böyle harika bir video oluşturabilmemize şans verdikleri için. Umarım bu videoyu severek, beğenerek, gülerek, eğlenerek izlemişsinizdir ki bence şu an hislerimiz ortak, yani sizler de bu videoyu çok beğendiğiniz gibi geliyor. Eğer beğendiyseniz ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Benim söylememe gerek bile yok. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Şaka bir yana umarım bu sıkıntılı süreçte birazcık da olsun böyle yüzünüzü güldürebilmişimdir ve enerjinizi yerine getirebilmişimdir. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kocaman öpüyorum hepinizi. Hoşçakalın.
Hepinizi çok öpüyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Güle güle.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Görüşmek üzere.
Bye.
Görüşmek üzere. Herkese öpüyorum.